Evdeyim oluyor o zaman.
Harbiden uçak biletini alayım. Gelirken al diye diyorum ya. Şimdi ben inmeyeyim. Sen zaten havaalanından geleceksin. Geldin mi arabadan alıver gel diye diyorum. Abi Kenan Doğulu. Oğlum sen ne anlatıyorsun ya? Ne Kenan Doğulu'su oğlum? Bir dakika dur. Kafamı karıştırma. Kenan Doğulu ile kafamı karıştırma şu anda. Şey kitap şekerim. 2005 yılında, 2006 yılında da Şey Kitap Şekerim adlı şarkıya yapılan binlerce şaka vardı. Bununla geçtim. Abi kargoya gittim. Kargodan döndüm. Kargoda da garip bir durum oldu. Bak Çağrı Ergün geldi dedi, tamam mı? Kasadaki arkadaş. Öbür arkadaş da geldi. Ben de zannettim ki hani bir izleyicimiz falan, belki fotoğraf çekileceğiz falan zannettim. Aa merhaba falan yaptım. Adam dedi ki iyi abi hoş gelmiş dedi. Bana ne ki falan yaptı. Böyle o da gitti. Böyle garip bir başlangıç.
Oğlum çok gerginmiş oğlum.
<laughs> Garip bir başlangıç vardı yani. Güne garip başladım bilmiyorum. Ondan sonra neyse adamın yerine gittim ben şimdi. Böyle bir yerine gittim yani. Girdim. Çağrı abi mailine kod yolladım, onu verir misin? Nasıl lan? Beni hackliyor mu? Canlı yayında mı hackliyorsun? Dur kardeşime vereyim ben onu.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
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 Abi bugün mevzuya girmişsin.
<laughs> Her gelene teker teker anlatacaksın Çağrı, belli oldu.
Mevzuya girmişsin diye gelmeseler daha iyi olur ama.
<laughs>
Bizim mahkeme yattı abi o zaman. Başka olaya döndü.
Kargodan aletimi aldım mı abi?
Ne gönderdiniz bana? Kargo gelmiş harbiden. Nuri bana Insta şeyden yazsana. Discord'dan yazsana, ben sana buradan kodu göndereyim. Ne kargosu gönderdin ya?
Abi sürpriz ya, aleti beğenirsin sen.
Oğlum sen mi gönderdin kargoyu? Kim gönderdi? Kargo kimden geldi?
Büyük ama çok büyük
Selamünaleyküm. Kargom geldi mi?
Ne kargosu? Aleykümselam Google. Sen mi gönderdin?
Var ya abi, bizim AA grubu adına yaptık sana hediye, sürpriz.
Evet, hediye.
Abi senin kargon var bir de bende.
Senin
Onu sana ne zaman getireyim ben?
Ya oğlum çocuğun laptopu duruyor. Allah kahretsin seni ya.
Ben sana yarın geleyim mi abi?
Çocuğun laptopunu gönderelim artık ya.
Git abi, yarın geleyim mi? Halledelim onu.
O yarın kargoyu da yarın kurun.
O ne ya?
Aynen.
Merak ettim kargoyu.
Ne gelmiş babicim?
Ya abi yarın.
Benim dediğim değil mi işte ya?
Evet, senin dediğin.
Ya Nuri ne çabuk hackledin beni amına koyayım. Ne çabuk hacklendim ya.
Arkaya bir şey asmalık işte, o öyle bir şey.
Aa anladım ben ne olduğunu.
Yarın öğlen 12'de kapındayım Çağrı abi.
Ya siktir git oğlum, ne öğlen 12'sinde kapısındasın ya. Dur bir kanka ya. Dur bir rahatlayalım, bir şey yapalım. Sen bir akşam gelirsin, ben sana laptop veririm. Hiç kutusunu bile açmayacaksın. O kutuyu ilk o çocuk açacak, tamam mı? Hediyesini göndereceğim, o çocuk açacak o kutusunu. Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Sana bir gün sende kalacak o ürün. Ertesi gün sabahtan kargoya vereceksin. Ya da kuryeye vereceğiz artık, bilmiyorum. Öyle gidecek.
Çocuk kim? Bizim bir izleyicimiz ya. Türkiye ilk 78.sine girmişti. Ona laptop hediyesi sözü vermiştik. Okulun başlayınca dedik. Okulu Eylül'de başladı. 3 aydır. Şimdi 4. aydayız.
<laughs> Hesaplama mı yaptın?
Hayır, işin garip tarafı bir aydır bende yani. Ürün bende amına koyayım yani, anladın mı? Adam Bölüm müdürü.
Çağrı hadi ne oldu anlat.
Gugu. Dedi ki Yayınlar, Kargodan çıktım tamam mı ondan sonra.
Dur, kargodaydın. Kargodaydın. He.
Dedi ki yayınlarını takip ediyoruz. O arkanda dedi bir tane dedi garip bir çocuk var dedi, konuşuyor ileri geri konuşuyor. Mersinliymiş o dedi.
İbo'ya diyor.
Yok seni diyor.
Sana diyor bence.
<laughs>
O diyor bir tane diyor lavuk var diyor. Onu da yayınlarında onunla izledik diyor. Vallahi diyor hareketlerine dikkat etsin o dedi yani özellikle.
Kargocu mu dedi bunu, ev sahibi mi?
Ev sahibinin ortağı.
<laughs>
Gugu senin de ev sahibinmiş o. Senin alacağın evin.
Evet, senin de yeni ev sahibin olacakmış öyle diyor.
Harbi mi lan?
Onun ev sahibi ben olacağım dedi.
Saygılar.
Arkadaşlar bugün ne oldu biliyor musunuz? Ben size bir şey söyleyeyim. Ben bugün az da senetle ev alıyordum. Çok çok zor hani senetle ev alma aşamasına geldim öyle söyleyeyim sana.
Aha.
Öyle bir masadaydım. Öyle bir ikna ediliyordum.
Hangi paydada buluştunuz? Yine bir şey kitlemeleri lazım sana.
İşte bakalım belki bu senetle eve gireceğim belki.
Senet de girme ya.
Seneti ödeyemezsen ne olacağını biliyorsun deyip gülüştük. <laughs>
<laughs>
Hani onu da söylememize gerek yok herhalde gibi oldu o esnada. Ya çok garipti ya. Şey gittim. İşin şakası bir tarafa gittim. Yani çok iyi bir adamdı yani. Hani konuştuk, muhabbet ettik. Gerçekten çok iyi bir adamdı. Zaten hiç evden konuşmadık abi. Normal konuştuk böyle muhabbet sohbet ettik. Ve harbiden şaka bir tarafa çok iyi bir adam dedi ki yani genç adamsın dedi, yatırım yapmalısın bence falan dedi. Ben de dedim okey ama hani şimdi dedim o kadar hani ev alacak kadar param yok. O da dedi ben sana kolaylık sağlarım zaten inşaat firması olduğu için. Harbiden bu şaka değil yani Gugu. Harbiden adam kolaylık sağlamak açısından
Nerede yapıyormuş inşaatı?
işte yapıyor yani bu İstanbul'da.
Rezidans mı normal daire mi yapıyor? Normal daire olmaz. Ha, yatırımlık diyorsan olur.
Topraktan almak lazım.
Ya site içerisinde normal daire.
Kaça satıyor?
Üst iki kat dubleks.
Aa.
He.
Kaça satıyor?
Bana kaça satacak? Bana verdiği fiyatı söyleyeyim 7,5.
8 milyon.
Sen gitsen belki sana 5 diyecek. Onu bilemem ben 7,5.
Semt nere?
<laughs>
<laughs>
İşte biraz İstanbul'un dışı. Ama gidip bir görmek lazım.
Neresi? Merak ettim.
Dubleks. Bu tarafta.
Ha, Anadolu yakası.
Aha.
Bir şey değil mi? Ev güzelse güzel bence fiyatı.
Ben sana söyleyeyim, benim fotoğraflarını gördüm, bayağı güzel. Ve şöyle bir kolaylık sağlıyor.
Güzel.
Sen diyor istersen bana taksit taksit ödersin diyor. Direkt diyor tapuyu da ben sana veririm dedi yani. Sen dedi.
Oha.
Aa, çok iyi oğlum o zaman.
Ya şöyle dedi, ben dedi bugüne kadar dedi hani hiçbir Sinoplu'dan dedi bir terso görmedim dedi. Sen dedi çok düzgün bir çocuksun belli zaten dedi. Ben dedi sana kolaylık yaparım dedi.
Tanıyor mu seni normal yayınlardan?
Yok tanımıyordu oğlum. Tanıştık buradan yani hiç tanımıyordu. Ben dedi sana yardımcı olurum dedi yani.
Hayırlısı olsun.
Evden çık dedi mi demedim şimdi en son.
Aynen, hayırlısı olsun.
Ben en son dedim ki abi dedim bu evi ne yapıyoruz gibisinden söyledim. Ya bu evi galiba işte satıyorlarmış. Bu evi satıyorlarmış. Bana dedi ki ya dedi hani çıkabiliyorsan dedi bir iki ay içerisinde dedi onu dedi. Onu dedi şey yapalım
Aha.
İyi bari.
çünkü dedi evi dedi şey yapacakmış yani. Evin sahibi evi paylaştıracak mıymış çocuklarına, bir şey olacakmış galiba. O yüzden şey yapamadım ya.
Sen ne dedin ona çıkma konusuna?
Ben bir düşüneyim dedim. Bakayım kendi kendime bir düşüneyim dedim. Derken kapıdan böyle 4 kişi girdi içeri.
Değil mi? Sen bir negatif yaptığın an sanki bir aksiyon alacakmış gibi.
Seni dedi bir düşünme odasına alalım istersen dedi. <laughs>
Hı
Öyle bir ortam gibi.
Sonra BBG evini hatırlıyorsunuz mu? Tarık vardı. O o o o o o o o.
hı.
Ona benzer bir çocuk gitarla bu gece son şarkısıyla giriş yaptı o da. Ben dedim ki tamam abi çıkıyorum dedim. Evet ya şöyle dedim. Ya abi dedim bakıyorum hani ben dedim zaten dedim yani. Ben bayağıdır bakıyordum aslında dedim yani geçen seneden beri bakıyordum.
Evimi bulun deseydin.
Ama dedim kısmet olmadı. Şey dedim yani bir sıkıntı yok dedim yani. Tamam dedim yani çıkarız hani. Ben dedim illa bir şey değil dedim yani. Hani ben çıkmayacağım buradayım demedim ki yani.
İyi demişsin.
Sonuçta baba mantıklı düşündüğün zaman bak. Şimdi ev senin olsa Gugu, ev sahibi açısından bak.
Ben ne seni vurdurttururdum topuklarından. 15 bin de bu eve ya.
Ama dostum 7 idi. 15'e %100 yaptık geçen sene. Şimdi o 2 senede çok piyasa çok değişti ama nereden bilemezsin ki yani. Ben buraya eve ilk girdiğimde 5000 liraydı buranın kirası. Ama asgari ücret 3000 liraydı yani. Öyle bak yani olay, anladın mı?
Evet.
15 şu an için ben zaten demiyorum ki çok 15. Bu ev için 15 iyi diyorum zaten. 15 az evet. Hak veriyorum zaten şimdi ev sahibine, anladın mı? Ama şimdi şöyle de bir şey yapamayız ki. Ben geçen sene 15 yaptığımızda hadi bu ev 20-25 diyelim yani. Eski kiracı olduğum için 15 okey gibiydi. Şimdi bir sene daha üstüne geçince iyice piyasalar değişken gösterince tabii ki bu evin normal değeri 50K falandır yani.
Bence daha 70'i vardır ya, 60-70.
Hadi 60 olsun.
Hadi, hadi 60 olsun.
En az 50'dir ya.
GG ne demek ya? Oğlum 15 bin lira iş. Bak şöyle. Google ben ilk buraya 5 bin lira girdiğimde Jurox bu aşağıda kaça oturuyordu biliyor musun?
İki miydi?
3, 4 herhalde.
3, 3, 3200 liraya mı ne oturuyordu?
Aynen.
Ben buraya 5'e girdim bak. Hani girdiğim dönemde de buradaki en üst kattaki böyle en büyük dairesi 10 bin lira falandı. 12 bin liraydı. Yani ilk girdiğim sene çok aza düşüğe girmedim yani ben buraya aslında.
Evet.
Yani o dönemi şimdi unuttuk biz, hatırlamıyoruz o zamanki piyasayı ama şimdi ucuz gibi geliyor. Ama o zamanki paraya göre yani çok da ucuz değildi yani 5000 lira, anladın mı?
Abi sen Kağıthane'de kaç oturuyordun abi?
Ben Kağıthane'de 2250'ye oturuyordum.
Şaka gibi ya düşündükçe.
2250 liraydı benim Kağıthane'deki kiram.
Algımız değişti.
Ondan önceki şeydeki kiram da, ofisin kirası da 2000 liraydı.
Planın ne şimdi?
Beyoğlu tarafında 2000 liraydı. Yani bahçesi falan vardı hatırlarsınız 2019'dan. Ama ses problemi vardı işte.
Aa, bu yeni o adamı söyledi, evde ses problemi var mıymış? Onu sordum mu?
Yok dedi. 19 oturuyorum Mecidiyeköy'de şu an ben.
Kendi başına bir binaysa sıkıntı olmaz.
Mecidiyeköy'de 19 da iyi bu arada biliyor musun? Çünkü Mecidiyeköy yani o kadar merkezi yerlerde
Çok merkezde Mecidiyeköy.
biraz daha pahalı yani fiyatlar maalesef. Ben de dedim ki ya şimdi mantıklı düşünmek lazım hocam. Şimdi haksız değiller. Tabii ki her ev sahibi her kiracısına böyle davran, yani her ev sahibi her sene kiracısına %200 zam yapmayı talep etse bu piyasada o da çok abes kaçar. Ama ev sahipleri de haksız değil. Adamın evi yani, anladın mı? Çalışmış, o kadar emek göstermiş. Bugün bir ev almak kolay değil yani. Almış abi, ev almış. Ondan sonra birisi giriyor evine. Tamam, piyasalar mı yasalar ters döndü eyvallah. İlk girdiğimiz fiyatlar çok da ucuz fiyatlara girmedik zaten günün sonunda baktığın zaman. 5'ten benim ikinci sene bana şey dedi mesela. Kirayı 10 yapalım dedi. 12 yapalım dedi bir anda. 5'ten 12'ye çıkartalım dedi. Ben dedim 7,5 olsun. 7,5 oldu. Yıllık göndermiştim. Sonra 10'a okey oldu. Sonra 7,5'tan 2 katı yaptık işte. 15 yaptım yani, anladın mı? Zaten ondan sonra çık demeye başladı yani. Tamam çık, ben dedi ki başka birine kira vereceğim dedi. Sonra kendim oturacağım dedi. Falan filan.
Ya şu an günümüze baktığın zaman bak şu andaki koşula baktığın zaman haksız değil, haklı. 15 bu ev için az. Ama şöyle bir şey var. Şimdi hadi ben buraya 30 yaptım diyelim ki. Bir ay sonra piyasalar değişti. 50 mi olacak? Bilmem ne mi olacak yani, anladın mı? Normal bir memuru varsayalım. Piyasalara göre sürekli her ay maaşına zam alıyor mu mesela bir öğretmen, bir doktor, bir mühendis veya işte bir memur? Almıyor yani şimdi baktığın zaman.
Öğretmenler hiç hak ettiği parayı almıyor.
Fazla mı alıyorlar diyorsun?
<laughs> Sen öyle mi diyorsun?
Sana sor.
Şerefsiz mi almıyor? <laughs> Kara mizah zamanı mı şu an? Yok yok almıyorlar doğru.
Hakkını verin öğretmenlerin.
Atanamayan öğretmenlerimiz de inşallah en kısa sürede atanır. O kadar yani üniversite
<laughs> İnşallah harbiden.
Tatil de az yapıyorlar.
eğitim fakültesini okuyorsun, şeyini okuyorsun.
Biraz da tatil.
Hani harbiden
Öğretmenler sayfasına girdik abi. Hayırlısıyla.
ne demek o?
Twitter'da var bir tane. Herkesi paylaşıyor.
<laughs>
Abi şöyle yani haksız değiller abi yani ülkedeki eğitim serüveninde eğitim fakültesini okumak da çok basic basit bir şey değil yani, anladın mı? Biraz emek vermesi gereken bir şey var. Ondan sonrasında onların eğitim fakültesini bitirdikten sonra işte KPSS'leri var, bilmem neler var. Aşamaları çok yani, tamam mı? Şimdi diyorsun ki rahat ediyor. Ulan rahat ediyor ama çok bir emek de çok emek veriyorsun en başta yani. Bir de eğitim baba, bu işin şeyi olmaz yani. Eğitime her zaman rahat olmalı yani bence ülkeler, devletler eğitim alanına her zaman yatırımı daha fazla vermeli ki bir öğretmen veya bir eğitimci kafasında soru işareti olmadan, geçim sıkıntısı yaşamadan o yavrularımızı, çocuklarımızı öyle eğitmeli, doğruyu öyle göstermeli, kızmadan, ne bileyim kızması gerekiyorsa onu bilemem tabii ki şimdi ama yani şimdi bir öğretmen olarak geçim sıkıntısı yaşasam ben sınıfa gittiğim zaman o pozitiviteyi yayamam ki sınıfa. Ona göre de yeni nesiller yetişiyor yani, anladın mı? Konumuzu nereden nereye bağladın ya Mami? Yani günün sonunda şöyle bir şey diyeyim.
Ya bu da bir dert ama yani ondan.
Ya tabii ki sen konumuza geri dönmek gerekirse mantıklı düşündüğüm zaman şimdi muhtemelen bana diyemezler ki yani tamam hadi 60 bin lira kira ver oturmaya devam et diyemezler. Buna itiraz edeceğimi düşünülebilir. Ki eder miyim? Evet ederim, 60 bin lira da yani çok derim yani. 15 oturuyordum 60 nasıl oldu falan derim. Ki ama zaten bu kanun var Google, biliyor musun? O yeni şimdi o kanun bitiyor.
Evet.
%25 sınırı vardı ya.
Fazlasını yapamıyorsun. Evet.
Şimdi öyleydi, artık o kanun da bitiyor.
Evet.
%25 sınırı var diyor.
Evet.
Ya.
Fazlasını yapamıyorsun. Evet.
Şimdi öyleydi, artık o kanun da bitiyor. Efe tüfe muhabbeti. Şimdi istediği fiyatı verebiliyor yani. Artık belli bir süreden sonra ne zaman bitiyor bilmiyorum.
Ha, Temmuz'da bitiyormuş bak Can diyor. Yani o yüzden mantıklı bir çerçevede düşündüğüm zaman adamın evi yani okey uzatılmış. Ha, onu bilmiyorum. Şişli benim için çok kaos ya. Bir de zaten orada bulamam yani ben ev. Yani Şişli'de mesela iş yerim olsa mesela işime yakın bir konum gibi düşünsem Şişli'yi öyle bir senaryoda olsa o zaman çok problem değil. İşime yakın olsun mantığıyla tutarım. Yanlış düşünüyorsun adamın evi falan. Kendi bütçene bakacaksın bu devirde. Abi öyle de zaten ben burada şimdi 3 senedir oturuyorum. Tamam mı? Baktığın zaman 3 senedir oturuyorum. Hadi sözleşme 5 senelik olsun yani. Hadi bir sene 2 sene daha otururum maksimum yani en fazla. Bu evi fiyatı, satılık fiyatı 18 milyonmuş. Nasıl 18 milyon oldu abi ya? Nasıl 18 milyon olabilir abi ya?
Büyük saçmalık bu eve verilen para.
Sen oturduğunda kaçta hatırlıyor musun Çağrı? İlk geldiğinde bu eve.
Lan ben ilk buraya geldiğimde 2 milyona satılıyordu bu evler. 2,5 milyon, 2 milyon.
Vay be.
Seyjen abone olmuş. Çok teşekkür ederim. Minapobos. Minapobos gelmiş. Çok teşekkür ederim. RHTSX abone olmuş. Çok sağ olsun. Malik LPR abone olmuş. XY Lazine HCI abone olmuş. Nefidisco gelmiş. Yakışıklı abone olmuş. Çok çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Mami yazma baksana.
Bir de şöyle düşün Gugu.
Selamünaleyküm.
Sen şimdi aleykümselam. Sen şimdi
Aleykümselam.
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 İstanbul'da nereye taşınacaksın ve ne zaman taşınacaksın?
Aleykümselam.
Ben mi?
Hmm.
Sefaköy'e taşınıyorum 2 ay sonra.
Kaç para kira?
Şubat sonu. Kira 20 bin.
Çağrı 18 milyonu Miami'de. Miami'de iki tane deniz kenarı villa alınıyor. Millet kafayı yemiş, beyinlerinde kıyaslama denen şey kalmamış. Abi işte buranın piyasası da artık yani maalesef kaymış durumda. Yapacak bir şey yok. Ama bu abinin hani inşaat sektöründe ve ev sektöründe olduğu için şey dedi yani ev fiyatları biraz daha geriler. Çünkü insanlar ev almıyor dedi yani şu an. Almıyor ya da alamıyor. Bir de faizler arttı. İnsanlar paralarını faize koyuyorlar. Faiz geliyor falan filan. Şöyle bir gerçek var ama İstanbul'da yapılmak zorunda değil bu iş mesela, anladın mı? Benim özelimde mesela. Özelimde İstanbul'da olmasa da olabilecek bir şey yani.
Hadi başka yere gidelim ya.
Keşke işte gidebilsek.
Çekmeköy şu anda I'm looking for Çekmeköy civarına biraz bakıyorum. En mantıklısı da orası gibi duruyor. Hem yakın her yere yine yakın kalmış oluyorsun.
Aha, Ege'ye komşu.
Hem Ege de orada hem bizimkiler de falan hani rahat bir nokta gibi duruyor yani.
Senin için bence şey de önemli Çağrı. Böyle hani geç saatte yemek falan söylüyorsun ya. Biraz da böyle hani etrafında o tarz yerlerde olması lazım.
Ha yani artık bıraktım onu. Artık çok geç saatte yemek söylemiyorum ama yani işte.
<laughs>
Mesela Gugu. Mesela ben atıyorum İzmir'e taşınsaydım gelir miydin?
Evet. Gelirdim. Net gelirdim.
İzmir'de yaşamaya. Harbi mi diyorsun?
%100. Valla. Abim de orada zaten. İbo da orada.
Evet. Ama taşınamıyorum işte.
<laughs>
Taşınamıyorum.
Bu sefer senaryo farklı olacak.
Yurt dışına taşınsam gelir misin? Desem ki daha ucuz ama burada kira.
Yok. Yok. Vatandan uzağa gidemem ben.
Ha, uçaktan korkmuyorsun da ondan yani.
<laughs>
Oğlum Google'yu bıraksan Google arabayla gider.
Antalya'ya gelir miydin?
Gelirim Antalya'da. Orada güzel.
Yok, sen Antalya'ya gelmezsin. Sen Antalya'yı ekstra sevmiyorsun. Nedenini bilmiyorum.
<laughs>
Arsa alalım sana ev yaptır. Tanıdık gelmişiz bu fikri. Bu fikir çok tanıdık geldi harbiden lan Can. Sen bir arsa al. Üstüne bir tane tiny house atalım. Takıl amına koyayım. Ya işte.
Eskişehir'e ne diyorsun? Villa.
Ya ben Eskişehir'i çok seviyorum ama yani artık biraz
Ya gel Ankara'ya gidelim ya. Ankara'da çok güzel villalar var.
Onur Güven gelmiş, abone olmuş, çok sağ olsun. Abi Eskişehir'de şöyle
Ankara ne yapacaksın Google?
yani 3-5 sene önce olsaydı Eskişehir çok keyifli olabilirdi. Ankara'da deniz yok abi. <laughs> Sanki yüzme biliyor pezevenk. En son gideceğim Karamanların oraya, Elazığ'a yerleşeceğim amına koyayım.
Geçen Google da baktı oraya.
Ya buraya gelmeyin. Siz bir güzel bir yere geçin, ben geleyim sizin yanınıza ya. Burada hiçbir şey yok.
Harbi mi lan?
Valla gelirim.
E niye sen Starbucks'a falan gidiyordun orada hep? Her gün.
Evet, hep aynı şey, aynı döngü biraz mide bulandırıyor gibi ya.
<laughs> Hani sen Starbucks'a gidip oradaki kızlara göz kaş yapıyordun böyle. Gel diyordun falan, geliyorlardı yanına hani.
Artık sarmıyor abi, biliyor musun?
Çanakkale'nin mükemmel olduğunu ben biliyorum hocam. Harbiden çok güzel yerler. Ya benim işte buradaki denklem birazcık aile olduğu için yeğenler meğenler. O yüzden de İstanbul'dan çok kopamıyorum ama artık yani kafa olarak da birazcık İstanbul'un dışı bir nokta Güzel olur yani.
Sinop ya. AR'ni de alacaksın. Komple Sinop'a.
Taşınma muhabbeti niye açıldı? Tekrar sıkıntı mı yapıldı? Şöyle bugün bir görüşmeye çağrıldım. Ev sahibinin ortağıyla konuştuk. Çıkmamın en doğrusu olacağını benim için. <laughs> Buna karar kılındı. Bir iki ay içerisinde artık bakacağız. Yani bu ne konuda kardeşim?
Sıkıntı var mı abi?
Ha geldi. Geldi motorcu.
Şey yaptılar mı yani böyle? Üst perdeden konuştular mı?
Ne yapacaksın? Konuştularsa motoruna gelip GoPro'na kayıt mı yapacaksın?
Merak ettim.
<laughs> İyi bu haklı.
Ha?
Vallahi merak ettim. İnşaat sektöründeki adamlar ya. O tip adamlar mı yani?
Yani bilemezsin ki abi işte.
<laughs> Sen niye konuşamıyorsun abi?
<laughs> Lan ne konuşacağım oğlum şimdi, şaka yapacağım ayağına şimdi insanları da zan altına bırakmayayım.
Bir şey yalanabilirim var.
Hiç öyle bir vibe almadım ben tabii ki. Çok güzel bir görüşmeydi. Ama yani şimdi koskoca holdingsen bilmem neysen illaki vardır yani. Senetli ev satan adamın kendisini müdafaa etmesi kadar yani kolaydır yani diye düşünüyorum. Ama tabii ki tutup da benimle uğraşacak halleri yok. Ve çok insancıldı oğlum valla, şaka bir tarafa, çok iyi bir adamdı.
Yo yani insancıl mı konuştu adam ya?
Çok iyi konuştuk yani. Adam çok iyi bir adamdı yani. Öyle hiç terso merso bir şeyler falan filan hiç öyle bir şey yoktu yani. Biraz o işin şakası makarası yani aslında. Hani günün sonunda adamlar da haksız da değil. Benim kafamda haksız değiller. Ben zaten hani hep bir ya bakalım edelim ara ara belli aralıklarla falan böyle ev bakıyoruz bilmem ne yapıyoruz. Şimdi <coughs> yapacak bir şey yok, şimdi de bakacağız yani, bir yer bakacağız. Bir de eve girdim. İbo haberin olsun, senetli. <laughs> Gitmişken.
İmzalattılar mı?
Ha, imzalattılar.
Vah vah.
Şu anki sistem hem ev sahibini hem kiracıyı mağdur eden bir sistem. Ya tabii ki canım, iki taraf da mağdur olabilir yani sonuçta. Şimdi kiracı gözünden baktığın zaman diyorsun ki lan ev sahibi o falan filan. Ama işte öyle düşünmemek lazım yani. Belki ev sahibi ama kira geliriyle geçiniyor, bilemiyorsun ki.
Abi sen mikrofonun gain'ini falan mı açtın?
Yo, hiçbir şeyini açmadım. Boş muhabbet ne zaman biter? Bu kanalda hiç boş muhabbet bitmez güzel kardeşim. Seni ben paketleyeyim en iyisi. Mikrofonda bir sıkıntı mı var? Bir yayından baksana.
Yok, temiz geliyor abi.
Evet, arada bir masaya vurunca şey pat yapıyor da.
O normal değil mi?
Normalde o kadar dikkat etmiyordum işte. Bu da çok dikkat ettiğim olmuş olabilir.
Evet, buna bir şey olmuş. Bir şey olmuş bu.
Bu sesler niye geliyor? Yoktu.
Evet.
Bu en son
Az önce yanlışlıkla vurdum ben ya, ondan mı oldu acaba?
Tripodu gevşemiştir.
sakso çektin ya. Ondan sonra oldu herhalde.
Tripod'dan olabilir. Tripod titreşimden.
Tripod gevşemiştir abi aynen. Sesin temiz ama.
Abiciğim bu mikrofon çok hassasiyeti artmış gibi geliyor bana şu anda.
Evet, o yüzden dedim de gain'im var.
Sen git.